Çok iyi. Hayır bak. La minöre basmak için bu parmağını buraya getireceksin. Bunu da buraya. Evet. Aynen böyle.
Bitti. Tamam. Bitti. Ders bitti.
Çok iyi gidiyorduk ama.
Yoruldum ben. Yoruldum.
Çok mu fazla üzerine gidiyorum yoksa senin?
Dinlenmek istiyorum Duygu, lütfen.
Yarın görüşürüz Cihan.
Tamam.
Evi satacağım. Başka yolu yok. Yarın sabah ilk iş bir emlakçıya gidelim. Üçe beşe bakmayalım, bir an önce satılsın ev.
Ya babam biz ne yapacağız?
O nasıl laf öyle kızım? Anca beraber kanca beraber.
Nasıl sığacağız buraya baba?
Gönüle sığan her yere sığar kızım.
Baba, 4 biz, 3 de ablamlar. 7 kişi sığarız yani.
Üçte ablanlar 10.
Iy. Bir de Mine vardı değil mi?
Mine'ye babası izin vermemiş. Yatay geçiş yapacakmış, dönmeyecek yani.
Aman ne üzüldüm ne üzüldüm.
6 kişi sığarız o zaman buraya. Ben salonda yatarım. Siz de benim odaya geçersiniz.
Bebek nerede yatacak?
Ne bebeği?
Ya biz fırsatını bulamadık babam sana söylemeye. Hamileyim ben.
Allah tamamını erdirsin. İnşallah bu sefer bebeğini kucağına sağlıcakla alırsın yavrum.
İnşallah babam. İnşallah. Sabahtan beri konuşamadım seninle. Ama babam haklı. Kimse ekmek yediği tekneye ihanet etmez.
Abla onlar zaten çoktan ayrılmışlardı.
Sen bu kadar yakın olmasaydın belki Gülfem Hanım'la Ömer Bey şimdi evli olacaklardı. Ha? Gülru kaç kere söyledim sana? Kaç kere uzak dur dedim? Hı? Bak ablan olarak son kez uyarıyorum Gülru. Ömer Bey yok artık. Anladın mı? Bitti o iş. Yoksa bizi kaybedeceksin.
Abla, Ömer abiyle birbirini sevdiğinizi biliyorum. Ama güpegündüz hem de Gülfem Hanım bahçesinde yapılacak şey mi abla ya?
Aklım sende. Seni zor durumda bırakmamak için aramıyorum. İyi misin?
Herkes üzerime geliyor. Yarın bir ara görüşürüz. Gülfem Hanım.
Salih Efendi evde mi?
Buyurun.
Gülfem Hanım buyurun.
Yonca bana evinizi satmaya çalıştığınızı söyledi. Tazminat parası için. Salih Efendi, ben sizin ne kadar onurlu bir insan olduğunuzu biliyorum. Bu çok takdir ettiğim bir özellik. Kimseye kendinizi borçlu hissetmenizi istemem.
Gülfem Hanım, ben bunu kabul edemem. İnşallah evi satınca büyük bir kısmını ödeyeceğim Ömer Bey'e. Ondan sonrasını elime geçtikçe kapatacağım.
Bakın, Ömer'e borçtan ne kadar rahatsızlık duyduğunuzu biliyorum. Ama bu paranın bir bölümünü sizin kıdem tazminatınız olarak düşünün. Onu hesaplayıp miktardan düşerler. Kalan kısmını da siz çalışarak ödersiniz.
Çok teşekkür ederim Gülfem Hanım. Allah sizden razı olsun.
İyi günler.
İyi günler Gülfem Hanım. Ben geçireyim. Hadi.
Şöyle açayım. İyi günler. Nereye?
Gülfem Hanım'la konuşacağım.
Ya nasıl?
Çekil.
Allah Allah.
Babam. Annemin hatırası da elimizde kalacak işte.
Babacığım.
Gülfem Hanım, bir 5 dakikanızı alabilir miyim?
Yarın konuşuruz Gülru. Şimdi bir randevum var.
Gülfem, harika görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Buyursunlar.
Evet. Tamam efendim. Saat 3'te bekliyoruz sizi. Tamam, teşekkürler.
Kızım,
Baba?
Ömer Bey'in odası nerede?
Yukarıda ama tadilat var.
Bana ne kızım tadilattan? Şu anda nerede?
Şu oda. Baba dur, önce haber vereyim.
Çekil kızım. Usul nedir biliriz biz.
Salih Bey buyurun.
Ben size çok itimat etmiştim Ömer Bey. Bir abi gibi kızımı emanet etmiştim.
Salih Bey, yani Gülru izin verseydi ben sizinle çok daha önceden konuşmak istiyordum.
Hiç değilse bunu kabul etmeyeceğimi bilecek kadar tanımış beni.
Bakın yani bu olumsuzlukları bir tarafa bırakıp...
Lütfen. Ben bunları konuşmaya gelmedim. Borcumu ödemeye geldim. Bizim satılık onurumuz yok Ömer Bey. Buyurun. 200.000 lira. Tazminatım için ödediğiniz para. Ciroladım. Karşılığı var elbet.
Salih Bey yapmayın lütfen.
İyi günler.
Alo. Gülfem neredesin? Görüşebilir miyiz? Kaçta? Tamam gelirim. Tamam.